Ne yapıyorsunuz burada? Balkonda dışarısını mı izliyorsunuz? Evet, canımız çok sıkıldı değil mi? Dışarı çıkma yasağı olduğu için biz de balkondan dışarısını izliyoruz. Benim size bir sürprizim var. Siz Pepe oyuncaklarınızla mı oynuyorsunuz? Niloya, Pepe, bir tane daha Pepe var. Sen en çok Pepe'yi mi seviyorsun? Bakın benim size Toybox oyuncaklı sürprizim var ama elimde bir tane var. Bunu paylaşır mısınız çocuklar?
Ben paylaşacağım.
Paylaşacak mısın? Tamam. Niloya sen de istiyor musun Toybox oyuncaklı sürpriz? Evet evet ben de istiyorum. Pepe sen de istiyor musun? Evet ben de istiyorum ben de. Eliz sen mi açacaksın? Hadi aç bakalım içinden ne çıkacak? Hadi Eliz aç bakalım içinden ne çıkacak? Ay bugün de hava çok güzel değil mi çocuklar? Evet mis gibi hava çok güzel. Bakın ne güzel yapraklar açmış. Çok güzel.
Dondurma
Evet dondurma da yiyebiliriz artık çünkü hava çok sıcak. Bakalım sürprizin içinden ne çıkacak? Wow!
Ben bunu.
Bir tane sürpriz Toybox kutu çıktı. Bir tane de Toybox mavi lollipop çıktı. Caner lollipopu kaptı. Eliz de sürpriz kutuyu aldı. Bakalım sürpriz kutunun içinden ne çıkacak Eliz? Hadi ama. Ay bu da ne böyle Eliz? Küçük bir tane köpüş çıktı. Bu köpüş Pepe'nin köpüşü. Böyle Pepe'nin yanına koyalım. Ay çok güzel oldu. Bir tane de dövme mi çıktı? Sen kutuyu seçtin, abin de lollipopu seçti. Şimdi mızıkçılık yapmıyorsun. Hani paylaşacaktın? Şimdi mızıkçılık yapıyorsun ama Eliz, olmaz ki.